Yeni bir videodan herkese merhabalar. Biliyorsunuz hep teknoloji ürünleri, telefon, tablet, kulaklık gibi ürünlere hep incelemelerine kanalımda yer vermiştim. Bu sefer bir ev ürününe yer vermek istedim. Evimiz için bir tane Xiaomi'nin şu şekilde göstereyim. Mi Smart Air Fryer 3.5 litrelik bir fritözünü aldım. Bu aslında benim, aslında direkt benim olan bir ürün değil. Evimize aldım. Eşime hediye olarak aldım. Bu videoda da kutu açılışında da bana destek olması için eşim de yanımda. Hayatıma hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, bu kanalıma da ayrıca ortak olduğun için teşekkür ederim. Evet, bu ürünle ilgili birkaç cümle kurmak ister misin?
Rica ederim. Evet, bu ürünü bayağıdır istiyordum.
Hı hı.
Birçok modeli vardı farklı markalarda.
Hı hı.
Ama biz hem tasarımı böyle daha şık olduğu için hem de 2-3 kişilik daha küçük bir model olduğu için bunu tercih ettik. Bazı modellerde çünkü çok büyüktü. Hem yer kaplayacağı için hem biz o kadar büyük bir aleti kullanamayacağımız için bunu tercih ettik.
Hı hı.
Şimdi de kutu açılımını yapacağız beraber.
Tamam. Peki neden Xiaomi Airfryer? Başka bir marka değil de.
Yeni çıkan markalar da var ama bunun içindeki rezidansı kapalı.
Hı hı.
Dediğim gibi daha şık ve modern duruyor daha diğer ürünlere göre. Ve daha küçük olduğu için yani 3,5 litreliği tercih ettik işte biz. Ama o yüzden bunu tercih ettik. Yani bakalım şimdi açacağız.
Ve bakacağız.
Biz de bakacağız.
Evet, ürünün incelemesinde ve kullanım detaylarında da bize yardımcı olacak mısın?
Tabii ki.
Evet, şimdi o zaman şu şekilde açıyoruz. Hepsi burada üzerinden 2899 TL'ye Tekno Çarşamba kampanyasından biz bu ürünü aldık. Ürünün satın alma linkini de sizinle videonun altında paylaşacağım. Evet, şimdi ürünümüzü açıp sizle şey yapacağız. Evet, ürünümüzden hızlı bir şekilde poşetlerinden kurtulduk. Ürünümüz de bu şekilde ön gözünde, kutunun önünde ürünün resmi, görseli yer alıyor. Burada ürünün kullanım detayları, bazı bilgiler. İngilizce bir kılavuz görüyoruz. İngilizce yazıyor ifadeler. Burada da ürünle ilgili bilgiler, üzerindeki tuşlar. Evet, buradan da Mi Home uygulaması üzerinden bir kontrol yapabiliriz. Evet, şimdi kutu açılışımıza gelelim. Şu şekilde yanından poşetini açıyoruz. Evet. Güzel bir kutu tasarımı değil mi Fatmacığım?
Evet.
Evet, bu şekilde bizi önce kitapçıklarımız karşılıyor. Şöyle size de hatta göstereyim. İçinde daha çok İngilizce görüyoruz. Türkçe detayları da olabilir. Dil detaylarına bakacağız. Evet, şöyle de bir garanti belgesi var ürünle ilgili. Evet. Bu kılavuzları okuyacağız mı acaba? Evet. Şöyle çıkarıyoruz. Evet, artık ürün birazdan elimizde olacak. Evet, şöyle yanından bir şey çıkıyor. Şöyle göstereyim. Evet.
Bu tel sayesinde iki katlı şekilde kullanabiliyorsun.
Hı hı. Evet.
Sonra evet şuradan kablosu ürünün çıkıyor. Ya Xiaomi'nin kutu tasarımına bayılıyorum. Kesinlikle. Yani o yüzden evet şöyle alalım. Evet ve ürünümüzü çıkardık. Artık kutudan da kurtuluyoruz. Evet, hızlıca şu poşetlerimizden de kurtulalım. Şu şekilde. Evet. Bu şekilde evet ya muazzam görünüyor ya. Şuradan yanlarında bantlar var. Şu şekilde göster. Evet. Bu bantları da çıkarıyoruz. Ondan sonra şu bantları da şöyle çıkarıyoruz. Bu nasıl çıkıyor ki acaba?
Yavaş lan!
Heh, ay <laughs> biraz şey oldu. Evet, şu şekilde. Burası haznesi oluyor değil mi?
Hı hı.
Evet. Tamam.
Bu şekilde. Bu da çıkabiliyor.
Evet. Artık arkası kablosu da zaten gayet uzun bir kablo. Şöyle ürünün
Şu an biraz plastik kokuyor <laughs> birazcık şu an.
olabilir. Evet. Arkasında da hava haznesi var. Buradan hava alması açısından. Bu şekilde. Evet.
İçindeki rezistans da gözüküyordur. Bakın kapalı. İçinde yani bir parça daha var. Evet, şu şekilde daha rahat görebilirim. Yani böyle olunca en azından üstünü silersiniz ve temizliği daha kolay olur. Zaten bunlar makineye de konulabiliyormuş. Elde de yıkama yapabilir misiniz? Makineye de konulabilirmiş.
O zaman ürünün daha detaylı incelemesi için bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler.